Merhaba sevgili arkadaşlar ve merhaba tabii ki yükselen burcu aslan olanlar için. Bu hafta neler yapıyoruz sevgili aslanlar? Siz de merak ediyorsunuz, ben de. Evet sevgili aslanlar, cumartesi günü retro başlıyor Mars. Biliyorsunuz Mars uzun süredir size geçti. Yengeçten size geçti. Sonra tekrar yengeçe geçecek. Sonra tekrar aslan derken Haziran'da Başak'a geçerek rutin turunu tamamlayacak. O yüzden epey bir Mars'la birlikte dolaşacaksınız. Yani 2025'in ta Haziran'ına kadar. O yüzden sevin bakalım, çünkü bir ara 12. evinize geçecek tekrar yengeçte. Ocak'ta, Ocak sonu. Yani sevgili aslanların Mars'la başları belada. Geçmiş hayatınıza bir bakın bakalım. Yapamadığınız neler var? Var ya hani şunu yapamadım, şunu yapmak istiyordum, şu niye eksik oldu, şu konuyu tekrar ele alalım, taşınmak istiyorum, gitmek istiyorum, bu işten ayrılmak istiyorum. Böyle takıldığımız konular vardır ya. Ya da söyleyemediğiniz, içinizde kalan, bunları da söyleyeceğim, şunları da yapacağım dediğiniz konular. İşte onlar tekrar karşımıza çıkıyor sevgili aslanlar. Retrolar sayesinde kendimizle yüzleşiyoruz. Kendi öfkenizle, lütfen öfkelerinizi kontrol altında tutun. En son söyleyeceğinizi ilk önce söylemeyin. Hani derler ya, boğaz 9 düğümdür. 9 düğümü lütfen kullanın. Rezervede kalmasın. Evet sevgili aslanlar, bu arada biliyorsunuz Jüpiter Retro 8'ler burcunda epeydir gidiyor ve 5 Şubat'a kadar retrosunu devam ettirecek ve tam karşısında 1 Aralık'ta bir yeni ay gerçekleşmişti ve yeni ay ile birlikte Merkür Retrosu da başlamıştı. Sosyal ilişkilerinizle ilgili blokaj olmuş konuları biraz daha inceleyin. Yani şöyle bir ortalama baktığımız zaman hayat tarzınızda, kendinizle ilgili, arkadaşlık ve dostlarınızla ve sosyal ilişkilerinizle ilgili konularda birazcık böyle fokurdamalar var. Olmalı mı, olmamalı mı, yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım? Böyle konular sizin kafanıza takılmış durumda sevgili aslanlar. Bunları halletmek için de güzel açılarınız var. Tabii ki tam karşıt evinizde ne var? Kova var, Plüton var. Plüton tek başına orada yavaş yavaş kendinde yer bulmaya çalışıyor. Tamamen ilişkiler konusunda değişim içindesiniz. Hani rutin ilişkileriniz, sizi üzen ilişkileriniz, sizin canınızı yakan insanlar, bunlar sadece aşk hayatınızla ilgili değil, sosyal hayatınız ve dostluklar, arkadaşlıklar, grup çalışmaları, bütün bunların içinde ne varsa temizlemek istiyorsunuz ve Plüton oraya yeni bir yapılanma getiriyor. Hafta sonuna kadar Venüs sizin çalışma evinizde. Evet, orada çok güzel böyle çalışkanlığınızı gösterecek, severek iş yapacağınız, günlük hayatınızdaki toparlamanız gereken, sistemlerinizi kontrol etmeniz gereken, yazılı anlaşmalarınız, neleriniz varsa, çekmeceleriniz, dolaplarınız, yani bir şeyleri değiştirmeniz ve düzeltmeniz için çok güzel bir şans var.
Ama pazardan sonra Venüs'ün karşı cumartesiden sonra Kova burcuna geçmesiyle birlikte Plüton ve Venüs birlikte hareket ederek size böyle değişik bir konuları servis ediyor. İlginç bir servis ama sevgili kovalar bunlar, aslanlar. Kovalarla karşılıklı böyle bir garip böyle bir enerji yoğunluğu var. Hiç tanımadığınız ya da şimdiye kadar aklınıza gelmeyen çok garip bir duygu içine de girebilirsiniz. Çünkü Venüs Plüton'un kalbinde olacak. Plütonyan bir aşk, tutkulu bir aşk bile kapınızı çalabilir. Evet, çok ilginç ama Mars Retrosu'nda dikkat edin. Bir anda böyle hayatınıza ışıltı getirecek bu konu sonradan önemini kaybedebilir. Ona çok dikkat edin ama retrolar sayesinde eski dostlar, eski arkadaşlarınızın sayesinde ortaya çıkan bir ilişki de olabilir bu. Ya da çok eskiden tutkuyla bağlandığınız bir insanla karşılaşıp yüzleşebilirsiniz. Çok ilginç, gerçekten ilginç bir hafta. Umarım güzel şeyler yaşarsınız. Haftaya görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın.